Deyince tamam gelsin. Neresinde, neden, nereden, nereden dedim.
Hı.
Aman dedi Amerika bir şeyden dedi, zaten uzakmış dedi. Sen şey etmezsin dedi.
He.
Babam aklıma geldi. Çünkü babam dedi ki annene söyleme kızım dedi.
He.
Oradan aklım. Aa dedim gelsin.
Gelsin. Ha ha.
Babam demişti ki gözün içine bak dedi. Yani Rukiye.
Ay ne kadar güzel.
Ondan sonra geldik, tanıştık, oturuyoruz.
Hı
Ondan sonra ben oturuyorum, babam yine şey diyor, ben de konuşuyor.
hı.
Gözün içine baktım, zannettim ondan bardak su istiyor, isteyecek diye.
Hı hı. İsteyecek. He.
Tam kalktım. Ondan sonra bir bardak su alabilir miyim dedi. Ondan sonra babam dedim bu.
He. Bu <gasps> işaret geldi.
He, bu dedim. Ondan sonra anneme daha söylememiştim.
Ay tüylerim diken diken oldu. Ay.
Neyse, çünkü ben on gün içinde evlendim.
Aa!
Üç gün içinde nişan aldım ve on gün...
Yıldırım nikahı. E bir de o dönecek tabii. Yani
Yo, onun var tabii gidi geri gelecek.
yani bir an evvel yapması lazım.
Ondan sonra ama tamam istediler ki şeydi, görmeye geldiler. Ertesi, ertesi gün geleceğiz isteyeceğiz diye.
Evet.
Annem dedi ne acelesi? Ben, ben annem dedi nasıl dedi bir daha konuşursun. Dedim anne bu oldu dedim.
Bu <laughs> ya olacağı varsa oluyor işte.
Ne demek? E babam seçti. Babam seçti dedim.
Baban seçti evet.
Ha, ben diyorum hiç merak etmeyin.
Ay çok güzel ya.
Eğer bir size birisinde şey etmiyorsa onu hissediyorsa.
Onu hissediyorsun zaten.
Ah,
Geldi. Hı.